O kadar çok filmlerde izledim, gazetelerde, kitaplarda resmini gördüm ki İstanbul bana hiç yabancı gelmiyor.
Yok dünyada böyle bir şehir.
Gerçekten çok güzel. Sen kaç yıldır İstanbul'dasın Mümtaz amca?
Vallahi unuttum, çocukluğumdan beri diyeyim.
Babamla çocukluk arkadaşıymışsınız. Anlatırdı bazen ilkokulda yaptığınız yaramazlıkları.
En iyi arkadaşımdı. Biz İstanbul'a göç ettikten sonra değişmedi durum. Hep yazdık birbirimize. Büyüdükten sonra da görüştük fırsat buldukça. Baban Avustralya'ya gittikten sonra da bağımız kopmadı hiç.
Senin için arkamı rahat rahat dönebileceğim tek insan diyor.
Sağ olsun, güvenir bana.
Güvenmese buradaki bütün işlerini senin yürütmeni ister mi hiç?
Ben de ona çok güvenirim her konuda. Çok iyiliğini gördüm onun, çok. Baban merttir. Adam gibi adam.
Öyledir. Öyledir biliyorum. Mümtaz amcacığım, İstanbul turumuz nereden başlayıp nerede bitecek?
Tarihi Yarımada'dan başlarız, sonra da Boğaz'a döneriz.
Ben diyorum ki acaba önce bir abimi görsek.
Bak şimdi.
Lütfen Mümtaz amcacığım ne olur beni ona götür.
Baban öyle bir şey söylemedi Deniz.
Bana acele etme diyor babam ama ben meraktan ölüyorum. Mümtaz amcacığım lütfen beni abime götür. Babama söylemeyiz.
Ben babandan gizli iş yapmam Deniz. Ara sor, eğer izin verirse götürürüm.
İzin vermeyecek biliyorum.
O zaman bana hiç baskı yapma, olmaz.
Ne olur Mümtaz amcacığım lütfen.
Olmaz dedim mi olmaz Deniz. Baban duyarsa senden çok bana kızar.
Mümtaz amcacığım ikimiz de söylemezsek nereden duyacak ki?
Şşt, tamam, ısrar etme. Abinin nasıl karşılayacağını bilmiyoruz. Sana da babana davrandığı gibi davranıp ona da çatarsa niye böyle üsteliyorsunuz diye baban duyar, benim canımı okur.
Mümtaz amcacığım kendimi ben hiç göstermeyeceğim. Zaten abim görse de beni tanımayacak ki. Abimi görmek istiyorum, karısını görmek istiyorum. Lütfen Mümtaz amcacığım ne olur. Ha?
Koca kıza yakışıyor mu böyle şımarık şımarık tutturmak? Sen beni bunca yıllık arkadaşımdan mı edeceksin? Sus bakayım ha. Bak kızıyorum.
Mümtaz amca söz veriyorum. Bak bir kerecik göreyim kendimi hiç göstermeyeceğim. Sadece uzaktan bakacağım. Hem babama söylemeyiz. Bu ikimizin arasında bir sır olarak kalır ha? Lütfen Mümtaz amcacığım ne olur ne olur ne olur lütfen. Please.
Oh yandım. Yandım, yandım, yandım.
Aşk olsun Rahmi. Bu incecik bezle tutulur mu? Bakayım ne oldu?
Yok bir şey, yok yok.
Ben çıkıyorum.
Güle güle.
Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin. Sınavdan sonra beni ara, tamam mı? Sonra merak ederim.
Tamam.
Canım bunu da götürüver. Elin acımıyorsa hala.
Gördün mü? Tamam mı?
Hiçbir şey göremiyorum ki. Çok uzağa park ettin.
Bahçelerini mi park etseydin?
Ya ben acıktım.
Deniz.
Ben acıktım. Bir şeyler alacağım. Sana da alayım mı?
Hayır Deniz yapma, dur.
Ne söz vermiştin Deniz? Yapma dur. Deniz! Hop delikanlı. Önüne bak önüne.
Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Pardon, benim bir de böreğim vardı.
Ha, geliyor şimdi, geliyor. Fırından çıktı sıcak sıcak. Buyurun.
Ben börek istiyorum sıcak sıcak.
Böreğiniz geldi, buyurun.
Peki burada mı yiyeceğiniz? Şey mi yapayım? Paket mi yapayım, paket?
Paket olsun.
Hoş geldiniz.
Ne kadar olsun?
2 porsiyon.
<laughs> Yapıyorum, hemen yapıyorum.
Otursanıza şöyle bir yere, ayakta kalmayın. Gül mutfağı buyurun.
Abla merhaba.
Fatmagül canım. Geldiniz mi?
Geldik geldik evdeyiz abla.
Oo, harika. Gözümüz aydın.
Abla bugün ben sizi idare edebilir misiniz?
Tabii ki ederim.
Ben çok yorgunum da dinleneceğim biraz.
Söyle, yara bere içindeyim de söyle.
Hiç halim yok, kusura bakma.
Estağfurullah kızım, ben hallederim. Kerim nasıl? Tamam canım, görüşürüz. Kerim'e de selam söyle.
Ben bu sırada borcumu ödeyeyim.
Diyeyim.
Ne vardı sizin?
2 porsiyon börek ne kadar?
15 lira.
Buyurun.
Oo, bozuk yok mu?
Maalesef.
Buyurun, 2 porsiyon börek.
Teşekkürler.
Kerimler gelmiş Rahmi.
Ha.
Fatmagül aradı beni. Ama Fatmagül yorgun olduğu için gelemeyecekmiş bugün.
İyilermiş ama değil mi? İyilermiş. Meryem abla.
Ha. Kerim birazdan çıkacakmış. İşe gidecekmiş.
İyi, sağ salim geldiler ya.
Buyurun. Küçük hanım. Para üstünüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Yine bekleriz.
Ne güzel evmiş. Kimse yok galiba, ha?
Tamam mı? Gördün mü yaşadıkları yeri de? Gidelim mi artık?
Tamam. Dur, dur, dur bir saniye. O mu?
Ya Deniz,
Affedersiniz. Mümtaz Sokak nerede biliyor musunuz acaba?
Bilmiyorum.
Hay Allah. Ben de burada oturuyorsunuz diye biliyorsunuz sanmıştım.
Ben de burada yeniyim, etrafı pek bilmiyorum.
O sokakta şey varmış. Fırın. Ben fırının olduğu sokağa gideceğim de. Acaba siz fırını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Aman aman kocasının arkasından da bakarmış. Kim bu be? Bilmem.
Gerçekten bilmiyorum. Kusura bakmayın, acelem var da.
Titriyorsunuz.
Aa, ne oluyor ya?
Hasta mısınız?
İyi günler.
Bu şey olmasın. Kardeşi kardeşi.
Abi. Benim Deniz.
Ha, ben söylemeye çalıştım ama durmadan yedim kapıları yüzüme tabii.
Seni görmek için çok uzaktan geldim.
Kandırdı beni, ne yapayım? Söz vermişti uzaktan bakacağım diye. Ya ne yapayım? Oldu olan. Karşılaştılar. Bilmem, Kerim görmesin diye uzaklaştım oradan.
Ben yıllarca babamdan seni dinledim. Hep çok merak ettim. Sonunda çıktım geldim. Lütfen beni geri çevirme. Ben yaşanan bütün olumsuzlukların dışındayım. Hayatta en son kızacağın kişi benim. Lütfen.
Kerim?
Merhaba. Sen Fatmagül müsün? Ben Deniz. Kerim'in kardeşiyim. Tabii çirkin bir şey beklemiyordum abime ama bu kadar da yakışıklı beklemiyordum. Heyecandan terledi. Sen bir de sabah beni görseydin bacaklarım nasıl titriyordu, ayakta zor durdum.
Biraz rahatsızım da ondan.
Aynı babam gibi biliyor musun? O da böyle hiç koy vermez kendini.
Koy vermeyi de biliyor bak. Vallahi sen bizden daha iyi Türkçe konuşuyorsun ha.
Babam çok istedi öğrenmemi. Hep benimle Türkçe konuştu. O öğretti. Orada bir süre tabii Türk ailesiyle de görüştük. Baba dilinden de çok kitaplar okudum. İnternet de var zaten. Türk televizyonlarından da Türk dizilerini izledim. Teşekkür ederim.
Annen de Türkçe konuşuyor mu?
Hı hı, evet ama o tabii daha aksanlı konuşuyor. Bir de deyimleri falan anlamıyor.
Ben iyi konuşmak istedim. Bir gün abimle karşılaşacağımı bildiğim için abimle anlaşabilmek için iyi konuşmam gerekiyordu.
Duygu sömürüsü yapma.
Senin benim varlığımdan haberin olmayabilir. Ama ben seni biliyordum. Dünyada, hayatta bana en yakın olan kişinin bir yerde yaşadığını biliyordum. Ve bir gün karşılaşacağımızı da biliyordum. Hem hayal hem gerçek.
Ay bunun ağzı da az laf yapmıyor ha.
Bugünü o kadar çok bekledim, o kadar çok sahneler canlandırdım ki gözümde. Ama bir böylesini düşünmemiştim. Bence en güzelim oldu.
Haber vermeden geldim dedim, baban kızmasın.
Babamın öfkesi saman alevi gibidir. Hemen parlar, hemen söner. Tıpkı abim gibi sert görünür ama yufka yüreklidir. Tamam, propaganda yok. Çok yaşa.
Hep beraber.
İnşallah. Hep ben kendimi anlattım. Birazcık da siz anlatın. Nasıl tanıştınız mesela? Aşk evliliği olduğu kesin, ha?
Biz Ildır'da tanıştık. Öyle.
Nasıl öyle?
Hayır onlarınki ilk görüşte aşk değil de aslında Fatmagül dükkanın önünden geçiyordu. İşte Kerim de görmüş, peşine düşmüş. Gel zaman git zaman.
Neyse ben işe geç kaldım. Sen de git artık.
Tamam ama bir şartla. Tekrar görüşeceğimize söz ver. Ben seni arayacağım, numaramı kaydedersin, tamam mı?
İyi günler.
İyi günler.
Babacığım.
Babam mı?
Abimle tanıştım.
Ben sana ne söyledim Deniz?
Özür dilerim babacığım ama abimle tanışmayı çok istiyordu.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bu arada tanışmadık. Ben Fahrettin Ilgaz.
Ben Fatmagül, memnun oldum.
Ay ben de mukaddes yengeleriyim. Ama öyle dışarıda kaldınız Fatmagül, bir buyur etsene, ayıp.
Rahatsız olmayın lütfen. Deniz almaya geldim ben. Sana da emrivaki yapmaması için tembih etmiştim. Ama dinlememiş. Tamamıyla benim bilgim dışında. Böyle bilmeni isterim.
Babacığım özür dilerim. Biliyorum seni kızdırdım ama ben abimi görmek için dayanamadım. O yüzden geldim.
Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.